Dünya ABD'nin Venezuela'nın lideri Maduro ve eşini kaçırmasını tartışırken Rusya'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı ve eski devlet başkanı Dmitri Medvedev, ABD'nin Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'ya yönelik saldırısını göstererek benzer kaçırma operasyonlarının başka ülke liderleri için de mümkün olabileceğini söyledi. Medvedev bu isimler arasında Almanya Başbakanı Friedrich Merz'i de saydı. Medvedev, Merz'in kaçırılmasının mevcut uluslararası gelişmelerde mükemmel bir dönüm noktası olabileceğini ifade etti ve bunun tamamen gerçekçi göründüğünü belirtti. Ayrıca Merz'i eleştiren Medvedev, Almanya'da Merz'i yargılamak için bile gerekçeler olabileceğini savundu. Almanya hükümeti Medvedev'in bu açıklamalarını reddetti ve kınadı. Berlin'den yapılan açıklamada Başbakanın güvenlik önlemlerinin yeterli olduğu ve böyle tehdit açıklamalarının kabul edilmeyeceği vurgulandı. Medvedev aynı zamanda Avrupa'nın bu tip olaylara çifte standartla yaklaştığını söyleyerek bir eleştiri de yaptı. Söz konusu açıklamalar zaten gergin olan Almanya-Rusya arasındaki durumu daha da gerginleştirdi.